Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir matematik oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, karşımıza canavarlar çıkacak. Çarpma, bölme işlemleri soracağız. Tabii onları ben ayarlayabilirim. Eve gidiyorum ben şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her şey böyle. Şimdi oyunu oyna diyorum. Zorluk işlemleri çıkıyor burada. Böyle canavar hızları var arkadaşlar. Cevap modu geniş. Ha. Yok yok. Şimdi arkadaşlar canavar hızı var. No, yavaş, normal, hızlı. Şimdi ben yavaştan başlayacağım arkadaşlar. Sonra normal, sonra da hızlıya. 10 derecede gelmesini istiyorsun. 10 bin like bekliyoruz. Şimdi şuradaki videomuzu izleyelim. Evet, doğum günü pastası var. Aa, canavarlar. Pastayı kaçırdılar. Tabii ki onları peşine veririz. Oyna diyorum. Birinci bölümden başlıyoruz. 5 artı 5 eşittir 10. Eşittir 2. 7, 8, 9. Altına kadar canavar geleceği yazıyor bu arada. 7. Seviye tamamlandı. Harika. Diğer seviyeye geçiş yapalım o zaman. Kıyafetler bölümü de mi varmış? Aa, iki tane şeker bulmamız lazım. Bizim de iki tane şekerimiz var. Bunun için 5'miş. O zaman bir saniye ya. Biz şunu alalım. Tamamdır. Boss bölümleri de var herhalde. 6, 7, 8, 9. 10. 7, 8. 7. Allah. Heyecandan yanlış butona bastım. 7, 8, 9, 10. Stresten arkadaşlar. Stresten yanlış butonlara basıyorum. 3. İşte 4. Oha. 2 tane lollipop kazandık. 9, 10. Tamam. Harika. Seviye tamamlandı. Güzel. Bu arada bir saniye. Ben şu işlemler bölümüne girmek istiyorum. Sadece toplama olmasın. Toplamaları şöyle onlar kısmı olmasın. Şu şöyle bir bina almak istiyorum.
Çıkarmayı 20'ye alalım. Çarpmayı kapatalım. Bölmeyi zaten kapatalım. Canavar hızını normale alalım. Tamam diyelim. Valla ben ayarlarla biraz oynadım ama boss'a da bu arada çok yakınlaştık. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Haha. Allah. 200. Hesaplayamadım arkadaşlar. Bir saniye. Bu şekilde çok zor oldu. Değil mi? Ben şuraya bir gireyim. Çıkarmayı şöyle yapsak. Toplamayı 100'e indir. Hatta dur, toplamayı 20'ye indirelim. Bir saniye, toplamayı. Ya bir tanesini açmamız gerekiyor. <laughs> Öyle olur mu diyecektim. O zaman bana şöyle bir toplamadan binleri sorsun. Hadi bakalım. Binleri soracak. Bir saniye dur. Ben canavar hızını ayarlamayı unuttum. Üzülüm ama sürekli yapıyorum ama. Bir saniye ya, şunu 10'a indirelim. Şunu 10'a indirelim. Şunu 10'a indirelim. Şunu şaka şaka bölmeyi yapacak değilim. Çarpmayı yaparım da bölmeyi yapamam. Özel mod mu? Aa, bunların ikisinde özel mod var. Ustalaşmak istediğine çarpma işlemlerini seç. İki sayı tümünü seç, tümünü temizle. Yok yok. Özel mod yok, ben özel mod falan yapmam. Şunu yaparız. Bölmeyi zaten yapmam ki. Tamam. Bir saniye, canavar hızını yine ayarlamayı unuttuk diyecektim. Canavar hızını yine ayarlamayı unuttuk. Canavar hızını yavaşa indirelim. Tamam. Arkadaşlar, oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bir. Şimdi daha yeni başladığımız için kolay işlemler olsun. 7, 6. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Çok kolay 5. Heyecandan az daha yanlış butona basıyordum. <laughs> 63. 6 kere 6 36. Bom. Şeker var bana. Ne? Tamam. 40. Nerede? 40 şurada. Az daha yanlış butonlara basıyorum. Evet, seviyeyi tamamladık. Aha, boss'a geldik. Boss mu? Bir. Bir saniye, boss var mı yok mu? Bana onu söyleyin. 7, 8, 9, 10. Siz de işlemleri bulmaya çalışın arkadaşlar. 7. 10. Aa pardon, çarpma değil mi? 80. Az daha 18 diyecek. Pardon, kafam kaçtı bir saniye. 3.
5 10 1. Ay yanlış butona basıyordum yine. Bölüm sonu canavarı. 8 6 3. Haha, şimdi. Yeah. Ben mi hareket ediyorum? Yok. Aha sandık. Herhalde sandıkta bir işlem olacak. Aa, silah mı? Yeni silah aldık abi. Şimdi kapalı kapalı bir saniye. Bu sefer de çıkarma üstünden gideceğiz. Ve normal modu seçeceğim. Hızlı modu denemek istiyorum ama bu videoda onu yapmayacağım. Oha! 3. Çok da ses çıkarıyor bu arada. Allah! 2. Yanlış butonlara basıyorum ben herhalde ya. 6 5. Heyecandan basamıyorum bir de butonlara ya. Eksi mi diyor, evet. Bu arada bir çarpma mı bölme mi diye soruyor, onu da anlayamadım. 5 4. Bir saniye, ben sadece çıkarma işlemini açmıştım değil mi? 1 2. Tamam. İşlemlerde çok zorlandım valla. Bir saniye. Ben hızlı modu açmak istiyorum. Bir de bana sadece şunu olsun. Tamam. Başlayabiliriz. Vallahi hızlı mod ne? 6, 7, 8. Çok kolay. 6, 7, 8, 9. Bu muydu yani hızlı? Bu normal moda kıyasla çok daha kolay. 7, 8, 9, 10. Az daha 2'ye basıyordum. <laughs> 6, 7, 8, 9. 10. Siz bizim demek ki pastamızı çalarsınız ha? 8, 9, 10. O pizza neydi öyle ya? 7.
Biz çok güçlüyüz kankalar. Bize bulaşmayın. Aha boss'a var.